Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Slither.io oynayacağız. Bakalım nasıl olacak. Uzun zamandır oynamıyorum. Özlemişim yani. Videoya abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Hadi bakalım. Ne renk seçsek sizce? Ne renk olsa? Türk bayrağı mı seçsek? O bunlar da varmış. Şu yeşil göz güzel mi? Peki. Bilmiyorum, ben değiştiririz farklı. Neyse hadi oyuna başladık. Yeşil gözlü olan biziz arkadaşlar. Bakalım. Uzun zamandır oynamıyorum arkadaşlar. Kötü oynayabilirim yani. Şunu öldürebilir miyiz acaba? Dur dur, şu sarı sarı. Sarı çok büyük bir şeymiş. O gel buraya. Of, az kalsın ölüyorduk arkadaşlar. Fazla arkadaşlar diyorum galiba, öyle gelebilir. Yani bilmiyorum artık. Aa, bunu öldürdük. Evet, büyümeye başladık. Bay Brawl büyüyor. Arkadaşlar videoma like atıp abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Daha yeni açtık abonelerimizi. Ah, çok kötü bir şekilde öldüm. Bunun telafisini yapacağım arkadaşlar hemen. Bir tane skinimizi değiştirelim bakalım neler. Oo, bu yıldızı güzelmiş. Hadi bakalım bu yıldızı alalım. Şimdi daha iyi olacağım. Eminim. Hop bilik. Şu maviyi mi öldürsek? Evet, mavi öldürelim arkadaşlar. Hop gel buraya. Ah, kaçtı. Oo, güzel öldürdük. Arkadaşlar siz de yükleyip oynayabilirsiniz Slither.io'yu. Çok eğlenceli bence. Yani arkadaşlar bundan sonra Brawl Stars videosu çekmeyi kararlaştırdım yani. Güzel geliyor. Eğer çok izlenirse de Brawl Stars'ta devam etmeyi düşünüyorum. İnşallah beğenirsiniz o videoyu da. Evet, bayağı büyüdük şu anda ya. Az kalsın ölüyorduk. Evet. Şu maviyi bir aramıza alalım. Araya alalım. Araya alalım. Gel buraya. Şöyle bir alalım. Adam öldü zaten. Ye, tamamdır. Büyüyoruz arkadaşlar. Bay Brawl'u birinciliğe taşımayı düşünüyorum yani. Video da pek uzun olmasın. Video çok uzun oluyor bazen. Yani. Arkadaşlar şimdiden videoyu beğenin. Hep bunu söylüyorum ama şu anda sadece bir aboneyiz. Lütfen izleyenler lütfen abone olun. Ben sizi burada eğlendirmek için yapıyorum ama galiba kamera görüntüsü birazcık kötü çekiyor yani. Onu ben videodan sonra fark ettim. Hala aynıysa değiştirmeyi düşünüyorum kamerayı. Ama Ne bileyim, herhalde oyunlardan mı sıkıntılı bir şey. Ama iyi de yani. Çektiğim telefon yani tablet. Çektiğim tablet de iyi, güçlü yani. Bu arada şu ne yapıyor? Kendinin canını mı azaltıyor? Öldü. Evet, Bay Brawl, bakalım kanalımız nerede şu anda? Hala sıralamada değiliz. Birazcık fazla kişiler öldürmemiz gerekiyor arkadaşlar, eğer sıralamaya girmek istiyorsak. O yüzden şöyle büyük büyük insanları alacağız. Şöyle hop. Çok mu genişlettik? O yok yok. Daha hatta yerde varmış. Burada bir kişi daha öldü. Hop, onunkini almayacağım. Onlar yesin büyüsünler bu arada. Şu mor kaçıyordu. Bunlar da sadece dönüyorlar ha. Hadi bakalım. O da öldü. Evet, sen de öl artık, bitsin şu. Arkadaşlar baya güzel yani. Slither.io'yu beğeniyorum açıkçası. Evet, birazcık susayım. İzlemeye devam edin. Evet, bunu da öldürdük. Yani bu da iyi. Bay Brawl sıralamaya girmişiz. 6.'yız arkadaşlar. Güzel bir skor değil derken öldük. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Hepinize teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için. Hadi bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.